Merhaba arkadaşlar, yeni bir Kazı Kazan videosunda sizlerle beraberim. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine almış olduğumuz Mega Milyoner Elmas yedi ve yeni otuza katla kartlarında ödülleri aramaya devam edeceğiz. Şansımız bizimle olsun. Yayına başlamadan önce kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Kartlarımızı ayıralım. İlk kartımız yeni otuza katla olsun. Bakalım bu kat, kartta nasıl bir ödül bizi bekliyor. Hep beraber görelim. Bonuslar boş arkadaşlar. Arayacağımız şanslı numaralar on iki, yedi, kırk bir, dört ve üç. Birazcık netliğini ve yakınlaşmasını sağlayayım. Bakalım. İlk numaramız otuz yedi, otuz dört, yirmi yedi, yirmi iki, yirmi üç, dokuz, yirmi bir, otuz sekiz, on dokuz, on üç, bizde on iki var, kırk, bizde kırk bir var ve yirmi beş sevgili arkadaşlar. İlk kartımız boş arkadaşlar. Bir adet daha kazıyalım. Ödüllerimiz yine boş. Bu sefer kırk, otuz üç, otuz iki, otuz dört ve yirmi iki şanslı numaralar. Bakalım. yirmi sekiz, otuz yedi, on yedi, dört, yirmi üç, bizde yirmi iki var, on üç, otuz altı, kırk yedi, on dört, otuz sekiz, altı ve on iki. Bu kartımız da boştu arkadaşlar. Elmas yediye geçelim. Şöyle bonuslarımızı açalım. Bonus oyunları boş. Birinci sıramız boş. İkinci sıra, üçüncü sıra, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Maalesef kart boştu arkadaşlar.
Milyoner kartını kazıyalım. Arayacağımız şanslı numaralar sekiz, kırk dört, on üç, on dokuz ve iki. yirmi beş, otuz sekiz, otuz dokuz, on iki, üç, kırk üç, yirmi, otuz bir, otuz beş, otuz iki, otuz dört, otuz yedi, on dört, on ve otuz üç. Maalesef bu kartımız da boş. Kartların <laughs> genel durumları herhalde böyle. Mega kazıyalım. Bonuslarımızdan boş arkadaşlar. Ödül yok. Para sembolleri. Arayacağımız şanslı numaralar altı, dokuz, on altı, on üç, yirmi altı ve yirmi bir. on beş, yirmi beş, on dört, yirmi yedi, yirmi dört, yirmi, on, yirmi üç, beş, üç, on sekiz, yedi, iki, on bir, otuz, yirmi sekiz, dört, yirmi dokuz, yirmi iki ve on iki. İlk kartların hepsi boş çıktı sevgili arkadaşlar. Bakalım ikinci kartlar nasıl çıkacak? Evet, şöyle ayarlayalım hatta kameramızı. otuza katlanın bonusları boş. Şanslı numaralar yirmi dokuz, on yedi, yirmi bir, otuz dört ve yirmi dört. otuz altı, yirmi beş, kırk dört, on dört, otuz iki, otuz bir, yedi, bir, otuz üç, on altı, kırk iki ve otuz yedi. Bu kartımız boş. otuza katlayı bitirelim isterseniz. Bonuslarımız boş.
yirmi sekiz, kırk dört, pardon yirmi sekiz, kırk beş, yirmi dokuz, yirmi bir ve yirmi üç, kırk, kırk sekiz, yedi, dört, yirmi altı, otuz dokuz, yirmi yedi, on dört, kırk dört, bir, altı ve on bir. kırk dört ne kadar varmış? altmış T L varmış. İçimizden ilk rakam kırk dört geçmişti. Sağlık olsun. Bir diğer kartı da kazıyalım. Evet, bonusta otuz T L, bir otuz T L, bir otuz da buradan doksan T L ödül var. Arayacağımız rakamlar, şanslı numaralar yirmi bir, yirmi beş, dokuz, kırk beş ve üç, on altı, kırk üç, kırk dört, otuz üç, yedi, kırk dokuz, yirmi altı, on sekiz, otuz iki, kırk yedi, on iki ve otuz sekiz. Bu kartımızda üç adet paraya, e, para ödülü var. doksan T L gördüğünüz üzere. Arkadaşlar yayını beğenirseniz sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkürler. Son kartımız, bonuslarımız boş. Şanslı numaralar bakalım neler. kırk, yirmi dört, yedi, yirmi bir, on iki, on üç, bir an on iki gibi geldi. otuz beş, on altı, yirmi iki, on bir, otuz dokuz, yirmi beş, otuz iki, otuz üç, on dokuz, otuz sekiz ve maalesef sekiz arkadaşlar. Kaçırdığımız ödüller de bunlardı. Sağlık olsun. Elmas yediye devam edelim. Bonuslarımızı açalım. Bonuslar boş. Birinci sıramız, ikinci sıra, üçüncü sıra boş, dördüncü sıra, beşinci sıra, altıncı sıra, yedi ve sekizinci sıra elmas kartları şu anda boş arkadaşlar. Milyonerle devam edelim.
yirmi yedi, kırk sekiz, kırk altı, yirmi ve otuz altı, on dokuz, yirmi iki, otuz sekiz, otuz iki, on, bir, yirmi üç, kırk dokuz, on beş, yirmi dokuz, üç, otuz, yedi, on bir ve iki arkadaşlar. Maalesef boştu. Ve son kart Mega. Arayacağımız şanslı numaraları açalım. beş, on dokuz, yirmi altı, on yedi, on altı ve yirmi dokuz. yirmi beş. Bir adet yoncamız var. İkinci yoncamız var. on üç, yirmi dört, yirmi bir, on iki, on bir, yirmi, altı, dokuz, bir, otuz, yirmi üç, on üç, yedi, yirmi iki, yirmi yedi ve dört. Bonusları da açalım. Bonuslar da boştu. Birinci yonca yüz, ikinci yonca yüz, iki yüz T L bir ödül var bu kartımızda sevgili arkadaşlar, gördüğünüz üzere. <laughs> Şöyle yapalım. Evet. Mega kartından iki yüz T L, doksan T L'de yeni çıkan otuza katladan kazandık. iki yüz doksan T L. Günü sonlandırıyoruz arkadaşlar. Kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Bu aralar kartlar bu şekilde. İsterseniz bin liralık kart alın, size vereceği rakam üç yüz lirayı geçmez. üç yüz dört yüz. Yani çok şansınız vardır. Yeni çıkan otuza katla da, e, X otuzu bulursunuz. otuza katlayı bulursunuz. altı yüz T L alırsınız. yüz elli T L alırsınız. otuz T L alırsınız. Ama şu anda anlaşılan kartlar bu şekilde. Yapacak bir şey yok. Biz bu yayınları, e, yapıyoruz, çekiyoruz, alıyoruz, kazıyoruz. Sizin de videolara karşı tepkileriniz, yorumlarınız bizim hoşumuza gidiyor. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Seviyeli yorumlarda bulunduk, bulunan kişiler için sonsuz minnettarım. Buradan bol şans bile demek o kadar güzel, o kadar, e, sevindiricisi anlatamam size. E, bunu bilmeyen bu kanalın hakkını yemiş olur.
üç bin dört yüz yedi abone ile sizlerle beraberim. İlk gün kurduğum günü dün gibi hatırlıyorum. Hepinize sonsuz teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, yorumlarda ve abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.